Sorun mu var?
Yok, ışık geliyor.
Işık geliyor.
Yok, yok,
Çok ilginç.
Yukarılardan bir yerden
Ha, oradan geliyor, evet.
Perde ara ara açılıyor. Şu ara.
Yok, şu üstten geliyor, üstten. Üstten çok güçlü geliyor.
Yapacak bir şey yok. Evet, kolay gelsin. Bugün bir Kasım, bir Kasım Dünya Kobani Günü. Ee, açıkçası bugünü öncelikle kutlamak istiyorum. Farklı inançlardan, halklardan, başka bir dünya mümkün diyenler ile zulme karşı boyun eğmemeyi bilenlerden örülü bir direniş tüm dünya halklarına hem ilham hem de umut oldu. Bu nedenle biz bir dünya Kas- Kasım Kobani Günü'nü bütün halklara kutlu olsun diyerek başlamak istiyorum. İnsanlığın değerlerini savunan, IŞİD çetesine karşı insanlık değerlerini yücelten bütün insanlara buradan saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Bu uğurda yaşamını yitirenleri de saygı ve minnetle anıyorum. Değerli basın mensupları, evet, Biden-Erdoğan görüşmesi gerçekleşti. Ona dair de kısaca birkaç noktaya temas etmek istiyorum. Açıkçası Biden'la görüşmeyi biliyorsunuz uzun süredir tartışılıyordu. Daha önce Erdoğan New York'a gittiğinde çok önemli bir şahsiyetle görüşmüştü, desticiyle. Amerika'dan kimseyi bulamadığı için orada New York'ta, burada görüşemiyordu herhalde. Orada görüşmüştü. O dönemde epeyce eleştiri geldi, tartışma oldu. Sonra nihayet dün Biden'la bir görüşme gerçekleşti. Tabii bu görüşmenin e, lobilerle, büyük para harcamalarıyla gerçekleştiğini de kulisler çok net bir şekilde söylüyor. İçeride Biden'a ve Amerika'ya karşı üst perdeden laf edenler aslında bir saatlik bir görüşme için ne kadar büyük bir çaba ve efor sarf ettiğini de hepimiz biliyoruz. Ancak şunu unutmamak gerekiyor, unutulmaması gerekiyor. Bir görüşmeyle bu yapısal temel sorunlar çözülemez. Yani sadece bir saat görüştük, her şey güllük gülistanlık diyerek kesinlikle Türkiye yurttaşlarının aldatılmasına izin vermeyeceğiz. Ne yapıldı peki? Yani dünkü görüşmeden dışarı yansıyanlar, e, aslında ortada anlaşmazlık konuları olduğu çok net bir şekilde not edildi. Türkiye'deki hukuk ve demokrasi çıtasının eleştiri konusu olduğu ve bu konuda net tutum alındığı Amerika tarafından bir kez daha görüldü. S dört yüz Kuzeydoğu Suriye politikası konusunda yine ortada tabii ki bir anlaşma yok. Olmasını da kimse bekleyemez bu politika devam ettiği müddetçe. Erdoğan ve hükümeti, iktidarı küçük ortağıyla beraber içeride yaşattıkları krizi uluslararası alanda bu tip görüşmelerle, mizansenlerle meşruiyet arama çabası olarak aslında biz değerlendiriyoruz. Bu meşrulaştırma girişimleridir ve her zaman söylediğimiz gibi barışçıl bir dış politikaya dönülmesi mutlak surette gereklidir. Artık kendisini dayatmıştır. Ve tabii ki Türkiye'de hukuka dönülmesi lazım. Hukukun üstünlüğüne, evrensel değerlere bağlılığın bir kez daha yaşama geçirilmesi, daha doğrusu vazgeçilenlerin yerine yeni bir hukuk düzeninin eski hukuk düzenindeki eksiklikleri de giderecek şekilde yaşama geçirilmesi gerekiyor. Ne olacak? Çözüm A B D'de, Glasgow'da ya da New York'ta ya da Moskova'da ya da Paris'te e, ya da Washington D C'de değil. Çözüm Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Türkiye'nin sorunları dış politikası da dahil, hukukla ilgili problemleri, insan hakları ile ilgili problemleri, demokrasiyle yaşadıkları sıkıntıyı çözecek merci kesinlikle siyasettir. Siyasetin, demokratik siyasetin gücüdür ve tabii ki parlamentodur. Bu vesileyle biz A K P iktidarına ve ittifakına bu çağrıyı bir kez daha yapmak istiyoruz. Biden'la görüşmeleri süslü cümlelerle, içerikten yoksun, eksik, yanlış bilgilerle aldatmaktan, halkı aldatmaya çalışmaktan vazgeçsinler. Çözümün içeride olduğunu kendileri de gayet iyi biliyor. Bunu saklamaktan artık vazgeçsinler. Değerli basın mensupları, tabii ki ekonomi gündemi hiç değişmeyen bir gündem. Biliyorsunuz BOTAŞ bugün bir tarife yayınladı ve bu tarifeye göre elektrik üreten santrallerin kullandığı doğalgaza yüzde kırk yedi, sanayide kullanılan doğalgaza fiyatına ise yüzde kırk sekiz oranında bir zam yapıldı. Hatırlayacaksınız, Ekim ayında da yüzde on beş zam yapılmıştı. Her şeye zam, her yere zam yapılan bir siyaset devam ediyor. Zam yapılmayan tek şey ise tabii ki kamu emekçilerinin, işçilerin, memurun e, maaşlarına yapılmamasıdır, yapılmayan zamlardır. Türkiye'de elektrik üretiminde doğalgazın payı yüzde otuz dört. Bu zamdan sonra elektriğe en az on beş, yüzde on beş zam gelecek. Çünkü Bunlar birbirini tetikleyen, birbirinin ardılı niteliğinde ve sanayide kullanılan doğalgaza yapılan zam ile yurttaşların kullanacağı her şeye doğrudan zam olarak yansıyacağı, enflasyonu tetikleyeceği de tartışma dışıdır. Tabii ki bu iktidar kurumlarının birbirlerinden bir haber olduğunu da ortaya koymaktadır. Merkez Bankası'nın açıkladığı enflasyon hedeflemesi oranı ile bakanlığın yaptığı zam oranı arasında açıkça bir uçurum vardır. Bu zamlar aslında hanelerin sofralarından mutfağına kadar her yere yansıyacak zamlar olarak not edilmelidir. Evet, emekçinin maaşına yapılacak zamma gelince ise iktidar ne yapıyor? Yüzde üç ya da yüzde beşi büyük şaşalı toplantılarla ve açıklamalarla lütuf olarak sunuyor. Erdoğan'ın maaşı iki bin yirmi iki bütçesiyle seksen sekiz bin T L'den yüz bin T L'nin üzerine çıktı. Bu yüzde on dörde yakın bir zam anlamına geliyor. Asgari ücretle çalışan işçiye, emekçiye ise yüzde beş nokta seksen sekiz bin T L alan Erdoğan'a ise yüzde on dört. İşte onların adaletten anladığı budur maalesef. Ve açıkçası bu zamlar sonucunda vatandaş ne yapacak? Çamaşır makinesini, bulaşık makinesini, televizyonunu, ütüsünü, klimasını kullanabilecek mi? Kış geliyor, kapıda kış var ve iflas etmiş bir ekonomi zamlarla kurtarılmaya çalışılıyor ve halkın sırtına yükleniyor. Kombiler bu yıl yakılamayacak. İnsanlar battaniyelere sarılı bir vaziyette herhalde gecelerini, gündüzlerini geçirmek zorunda kalacaklar. Sobalar yakılmaya başlandı artık çünkü kombiler açılamıyor ve insanlar nasıl ısınacak? Yani kışa girerken bu sorunun cevabını aslında hepimiz biliyoruz. Daha çok hastalık, daha çok soğuk algınlığı ve yoksulluk. Açıkçası zam artık zulme dönüştü. Ve size birkaç veri paylaşmak istiyorum bu konuda. bir Ocak iki bin yirmi bir otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında sadece üç aylık bir süre içinde doksan milyon adet elektrik faturası kesilmiş. Yaklaşık bir milyon adet fatura hanelere ait, evlere ait. bir buçuk milyon adedi ise sanayi üretim abonelerine ait. Yani bir de yaklaşık iki milyon adet fatura da ticarethane abonesi. En önemlisi iki milyonu aşkın fatura sulama ab- abonelerine ait, yani borç batağına itilmiş çiftçilere. Diğer yandan E P D K'nin son yayınladığı iki bin yirmi bir verilerine göre doğalgaz kesintisi yapılan toplam müşteri sayısı bir milyon iki yüz yetmiş dokuz bin. Bu rakamın yüzde altmış altısı yani sekiz yüz kırk milyon işçinin ve iş yerinin kesinti sebebi faturaların zamanında ödenmemesi.
Bu rakamlar bugün açıklanan zamlarla artmaya devam edecek. Evet, bu beceriksizlik Türkiye halklarını soğukta, karanlıkta, kuraklıkta yaşamaya mecbur ediyor. Değerli basın mensupları, bu hafta meclis gündeminde neler var? İki tane uluslararası anlaşma var. Biri Türkiye ile Karadağ arasında imza, imzalanan serbest ticaret anlaşmasına eklenen Protokol üçün uygun bulunmasına dair kanun teklifi. Evet, ara ara bu uluslararası anlaşmalar genel kurul gündemine gelir. Doğrusu genellikle vatandaşın da bundan sonradan haberi olur genel kuruldaki tartışmalardan. Karadağ ile yapılan anlaşma ne? Bu anlaşmaya göre Sırbistan, Bosna Hersek ile benzer biçimde Türkiye'li üreticinin rekabet gücünü düşürecek ve belki de üreticiye son darbeyi vuracak şekilde vergiden muaf olarak iki bin sekiz yüz elli ton e, büyük küçükbaş canlı hayvan e, işlenmiş et ürünleri, beş bin ton buğday ithal edilecek. Niye? Türkiye'de hayvancılık can çekişirken, üretici kan ağlarken bu destek niye çiftçiye ve hayvancılık yapanlara değil de Karadağ'a veriliyor? Evet, hayvancılıkta aslında dünyanın önemli bir bölümünü besleyebilecek durumda iken Türkiye koşulları itibariyle şimdi hayvancılık konusunda bir ithalat anlaşmasıyla aslında kendi çiftçisine, besicisine büyük bir darbe vuruyor. Dışa bağımlı bir ekonomi yürürlükte ve bu devam ettiriliyor. Son derece verimli toprakların olduğunu biliyoruz Türkiye'de. Hayvancılığa da verimli araziler var ve ekolojik çeşitliliğin olduğu bir coğrafyadan dışarıdan kendi üretebileceğimiz ürünleri satın alıyoruz. Evet, bu şekilde aslında Türkiye'nin yine içerideki yurttaşını düşünmediğini de bir kez daha ifade edelim. Diğeri de Katar arasında büyük çaplı organizasyonların yerine getirilmesine dair niyet mektubunun onaylanmasına dair bir kanun teklifi. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki yılında Katar'da gerçekleşecek olan Dünya Kupası organizasyonuna üstelik Türkiye'de katılamıyor. Türkiye'den destek kolluk görevlendirilecek. Bakalım Türkiye'de destan yazan kolluk Katar'da ne yapacak acaba? Orada neler yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Çünkü karnesi oldukça kötü. Biz buradan gidecek kolluk gücüne iyi seyirler diliyoruz. Ama ülkedeki görevlerine kadınların korunması, şiddetin önlenmesi ve daha birçok meselede görevlerini kötüye kullandıklarını da burada not edelim. Umarız Katar'da böyle bir pratiğe imza atmazlar. Diğer meclisin bir gündemi ihracat teşvik kanunu gelecek bu hafta.
Ve e, bu bununla neler geliyor onu kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Hormonlu büyüme rakamlarıyla övünüyor biliyorsunuz A K P iktidarı. Şimdi de hormonlu ihracat rakamlarıyla ne yapıyor? Büyümeyi hedefliyor bu kanunla aslında. Yine altyapı yok, yine gerçek veriler ortada yok. Türkiye büyüyor diyecekler, ihracat rakamları şu kadar arttı diyecekler. Aslında büyüyen Türkiye değil, yandaş sermayeleri olacak. Ve Türkiye halklarının, yurttaşlarının sofrasında ekmek küçülmeye devam edecek, yandaş rantı arttırılacak. Evet, ne oluyor burada? Ee, sandığa endeksi aslında bir ihracat, hayali ihracat tekrar canlandırılmaya çalışılıyor. Yine birileri zengin edilecek. Evet, hayal ihraç ediyorlar aslında diğer e, yanıyla. E, ayrıntılarda neler var? Şunlar var. E, ona geçmeden önce e, yatırım, sanayileşme, işsizlik, istihdam yetersizliği, gelir dağılımı, dağılımı gibi sorunların orta yerde durduğunu hepimiz biliyoruz. Ekonomide düşük ücretli kayıt dışı ekonomi tavan düzeyde, emek sömürüsünü merkeze alan, kamu iktisadi teşebbüslerinin tek tek satılmasını sağlık veren, özelleştirme ile kamunun üretimini ortadan kaldıran, piyasayı, kurumları yasama ve yürütmeyi sermayeye payanda eden iktisadi anlayış bugün Türkiye'de bir enkaz yaratmış durumda. Ve bağımsız olması gereken kurumlara yapılan müdahaleleri her gün görüyoruz. E, müdahaleler ile T L dalgalı kur rejimine rağmen bir yıl içinde yüzde otuz beş oranında devalüe oldu. Enflasyon resmi rakamlara göre yüzde yirmi seviyelerine dayandı. İşsizlik oranı, faiz oranı çift hanelerde seyrediyor. Büyük bir yoksulluk hali toplumun her kesimini sarmış durumda. Artık şu gerçekliği hepimiz görüyoruz. Bu iktidar kendi vatandaşından vazgeçti. Vazgeçmiş durumda. Rakamlar ne diyor? iki bin iki yılında ihracatı otuz altı milyar iken bugün ihracat yüz altmış dokuz milyar civarında. Türkiye'nin ihracatının milli gelire oranı sadece yüzde yirmi sekiz. Yunanistan'da bu rakam yüzde otuz beş. Bu e, vesileyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin on bir yılında açıkladığı iki bin yirmi üç yılında ihracat hedefimiz beş yüz milyar, kişi başı gelir de yirmi beş bin dolar olacak hedefinin çok uzağında olduğumuzu da tabii ki hatırlamakta fayda var. Bu kanun teklifinde ne getiriliyor? İhracatçı firmalara ihracatı geliştirme fonu ile finansman kaynağı oluşturuluyor aslında.
Ne yapılacak? İhracatçılara özel garanti fonu adı altında destek sunulacak. İpotek yapmaları gerekmeyecek. Tabii ki aynı kolaylığı çiftçiye, emekçiye, serbest girişimcilere vermediklerini de biliyoruz. İhracatçıya istediği krediyi verecek. Açıkçası şu çağrıyı da yapmak isterim. Erdoğan kendi maaşından da ihracatçılara fon desteği verebilir aslında. Belki vatandaşın parası yerine büyük e, şey, büyük sarayını da, Aksaray'ını da e, ipotek edebilir. Yani bunu da düşünebiliriz. Neden vatandaşın cebinden veriyor? Her şeyi vatandaştan alıp kendi sermayedarlarını, yandaşlarını zenginleştiriyor. Anketlerde yüzdeler düşüyor. Bunlar hayali ihracatla herhalde bu yüzdeleri yukarı çekmeye çalışıyorlar. Ve bunun tipik politika kısa vadeli ihracatı büyütelim, büyüme rakamları yükselsin, sonrası Allah kerim diyorlar. İhracat rakamları büyüyecek diye vatandaşın sofrasındaki ekmek tabii ki düşünülmüyor. Hep sermaye, hep sermaye, hiç akıllarına bu yoksul halk gelmiyor. Açıkçası fonlar halkın e, kursağından e, çıkıyor. Soruyoruz, kimin parasını kime peşkeş çekiyorsunuz? Yetmedi mi bu e, kötü niyet, bu suistimal? Artık yeter diyoruz ve neyin peşinde olduklarını sormaktan ve bunu tespit etmekten, mücadelesini yürütmekten de tabii ki vazgeçmeyeceğiz. Tabii şöyle bir pratiği de var A K P iktidarının. Müşteri garantili otoyollar, köprüler yaptılar. Hasta garantili şehir hastaneleri kurdular. Şimdi de kredi garantili ihracat, yandaş ihracatçı şirketlerini ihya edecekler. Biz genel kurulda kanuna ilişkin muhalefetimizi tabii ki en güçlü şekilde yürüteceğiz. Çok yakıcı bir mesele daha var. Kadın cinayetleri bitmiyor. Her gün kadınlar katledilmeye devam ediyor ve iliklerimize kadar bu cinayetlerin acısını, sonuçlarını yaşıyoruz. Kadın cinayetleri politiktir derken tam da bunu kastediyoruz. Hiçbir farklılık gözetmiyor kadınlar öldürülürken. Ne yaşı, ne eğitimi, ne ekonomik durumu, ne mesleği, sadece kadın olmaları erkek egemen bakış açısıyla öldürülmeleri için yeterli. Bu ölümlerin ne ekonomiyle ne cehaletle kesinlikle bir ilgisi yok. Devletin almadığı önlemler ve yargının cezasızlık politikası bu cinayetlerin devamına katkı sağlıyor. Ne oluyor? Son yıllarda daha da acı bir şey var. En son Şebnem Şirin katledildi. Bir hashtag oluyor ve maalesef anıt sayaçta yer alan bir isme sonra da bir sayıya dönüşüyor. Özge Canlar, Pınar Gültekinler, Emine Bulutlar, Şule Çetler, hep kaybettiğimiz katledilen kadınlar işte İstanbul Sözleşmesi'ni uygularken kolluğun ve yargının eli titriyordu. Söz, sözleşmeden çekildiği için Erdoğan şimdi elleri rahat ve cezasızlık politikasını en üst düzeylere de yükseltiyorlar. Cellatlara seslenmek istiyorum. Kesinlikle tükenmiyoruz. Daha çok bileniyoruz. Mücadelemizi diri tutup cinayetleri, şiddeti durdurana kadar direnmeye devam edeceğiz. Pandemi gündemi de olanca ağırlığıyla devam ediyor. Günde ortalama iki yüz ve iki yüz elli arasında insanımız can veriyor. Her gün bir uçak düşüyor. Her gün küçük bir kasaba aslında yok oluyor. Ve bu rakamların karşısında iktidar pandemiyi yönetemiyor. Baştan beri söylediğimiz bu salgına karşı gerekli tedbirleri alamıyor. Üçüncü aşının neden ertelendiğini soruyoruz. on iki yaş altı çocuklara neden aşı yapılmıyor, yapılmıyor? Bunu da soruyoruz. Ve açıkçası Sağlık Bakanı'nın görevi sadece tablo açıklamak değildir. Sağlık Bakanı'nın görevi bu ülkenin sağlığını temin etmektir. Buna ilişkin önlemleri almaktır. Eğitim sürecinde başlamasıyla altı Eylül'de veriler çok vahim olarak e, maalesef yansıyor. Mesela Eğitim Sen Diyarbakır Bir Nolu Şube Başkanı Emine Akşahin'in bir açıklaması var. Diyarbakır'da on öğretmen ve yirmi sekiz öğrencinin virüse yakalandığını belirtiyor ve pandeminin yayılma alanı haline getirildiğini söyledi. Yine Eğitim Sen'in hazırladığı bir raporda otuz iki il, yüz yirmi yedi ilçe ve yirmi dört köyde Covid on dokuz salgını sebebiyle yedi yüz doksan sekiz sınıfın kapandığını, beş yüz seksen beş öğretmen, seksen öğretmen, iki bin dört yüz doksan üç öğrenci ve yirmi dört personelin pozitif ya da temaslı olduğu açıklandı. Okullarda yaşanan vakalar ve kapanan sınıflarla ilgili bilgilerin paylaşılmaması için okul yöneticileri ve eğitim emekçileri il ve ilçe milli eğitimleri, eğitim müdürlükleri tarafından uyarılıyor. Niye uyarıyorsunuz? Bunlar açıklanmazsa tedbir alınamaz. Yani milyonlarca öğrencimiz, çocuğumuz, canımız, gözümüz Allah'a emanet. Hiçbir tedbir alınmadan bu eğitim sistemi devam ediyor. Fiziki altyapı sorunları çözülmedi. Okul e, sınıf mevcutları seyreltilmedi. Ders saatleri buna göre düzenlenmedi. Ve şu anda milyonlarca veli ve öğrenci bu endişeyle çocuklarını okula gönderiyorlar. Açıkçası pandemi iktidarın gündeminden çıktı ama bizim gündemimizden çıkmayacak. Bu salgını artık hakkıyla yönetin. Hep her şeyin farkındayız demek istiyorum. Son olarak şehir hastanelerine ilişkin son günlerde yansıyan çok önemli veriler var ve tabii ki A K P'nin kendi hegemonyasını kurduğu e, örneklerden en önemlilerinden biri şehir hastaneleri. Yani e, tabii ki sebebi rant ve sermaye ve ilk andan itibaren çok ciddi tartışıldı e, şehir hastaneleri. S E S ve Ankara Tabip Odası'nın çalışmasına göre iki bin yirmi iki sağlık bütçesinin yüzde on dokuzu on üç şehir hastanesine ayrıldı. yüzde on dokuz arkadaşlar. Bunu diğer rakamları da görünce ne kastettiğim anlaşılacak. Bu hastanelerin iki bin yirmi dörde kadar ödenecek dört yıllık kira bedeliyle elli dokuz tane hastane daha yapmak mümkün. Sağlıksız bir bütçeyle, bir müteahhit bütçesiyle karşı karşıyayız. Evet, bütçenin yüzde on dokuzu on üç şehir hastanesine ayrılırken yüzde seksen biri yirmi yedi bin aile sağlık merkezi, sekiz yüz doksan beş tanesi hastanelere ayrılmış durumda. Ve iki bin yirmi birden iki bin yirmi dörde kadar dört yıl için şehir hastanelerine ayrılan kira bedeliyle otuz dokuz tane Erzurum Hastanesi'ni, şehir hastanesini esas alırsak yapılması mümkün. Ne yapılıyor? S M A'lı çocukların aileleri her gün eylem yapıyorlar. Sosyal medyada yardım topluyorlar. Bu ailelerin istediği para şehir hastanelerine ayrılan bütçenin yanında çok küçük bir rakam olarak duruyor. Ama sosyal devlet orada yok. Burada ise Ee, çok farklı bir tablo var. Bir sürü ilaç geri ödeme listesinden çıkarıldı ve şehir hastaneleri Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini kendisine çeken ve hizmeti azaltan bir sistem olarak orta yerde duruyor. Şimdi e, kamu özel işbirliği modeliyle yapılan şehir hastaneleri için üç milyar kırk üç milyon T L geçenlerde kira bedeli ödendiği ortaya çıktı. yedi aylık zaman zarfında ödenen bu kira bedeliyle üç adet hastane yapılabileceğini görüyoruz. yedi aylık kirayla üç adet hastane yapılabilir. Şehir hastaneleri iktidarın inşaat politikalarının bir başka versiyonu. Kamu arazileri tahsis ediliyor. Kendi verdikleri arazilere bir de üstüne kira bedeli ödeniyor ve bu paralar hortumlanıyor aslında. Bir hortumlanma alanı olarak e, orta yerde e, duruyor. Tabii ki yaşam hakkının, sağlık hakkının bu şekilde ipotek alınma, ipotek altına alınmasının kesinlikle insani, sosyal devlet ilkesiyle hiçbir ilgisinin olmadığını ifade etmek isterim. Odağına insanı koymayan her sistem gibi bu sistemin de topluma bir faydası yoktur. Hastaneler insanı, yurttaşı yaşatmak üzerine aslında inşa edilir. Sermayeyi ve yandaşı e, yaşatmak için değil demek istiyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Varsa sorunuz alayım, yoksa bitireceğim. Teşekkür ediyorum.